Muğla Fethiye'den herkese merhaba. Alınabilecek en mantıklı hesaplı villayı tanıtacağım ben sizlere. Ölüdeniz'e on dakika mesafede. Karşısı Babadağ. Paraşüt sahası. Konum lokasyon olaraktan en iyi konumda. Nemin, rutubetin olmadığı bir yerde özel havuzlu. dört artı bir, dört ebeveyn banyolu, kapalı mutfak, yerden ısıtmalı. İçinde her odasında kliması, ısı, ısı pompası hazır takılı. Aynı zamanda bulaşık makinesi, o da hazır takılı. Bu videoyu izleyin. Alabileceğiniz en hesaplı evi ben size tanıtacağım. on iki milyon iki yüz elliye sahip olabileceğiniz böyle bir bahçeli, böyle bir havuzlu, her odasında dolapları ve vitrinleri ve her şeyi hazır olan ve aynı zamanda lokasyon çok önemli. Burası Babadağ. on dakika sonrası da Ölüdeniz. Ben bu yerlere komşu olmak istiyorum. En iyi konumda, lokasyonda bir ev sahibi olmak istiyorum diyorsanız işte size bir fırsat. Havuzdan çıktık. Havuzdan çıktık. Böyle bir alan ve duşumuz, şahane genişlikte böyle bir alanımız. yüz kırk beş metre net kullanımlı bu villamız. Araç giriş yerimiz, villamız. Bu yerde bizim iki villamız mevcut. Dört bir tarafı güvenlik kamera sistemleri hazır takılı. Her odasında sıfır klima ve ısı pompamız da hazır takılı. Sadece yapacağınız şey eşyanızı döşeyip yaşamaya bakacaksınız. Kendime ait bir havuzum olsun ve kendime ait kapım, yolum, her şeyim ayrı olsun. En iyi lokasyonda, Fethiye gibi bir yerde olsun diyorsanız daire fiyatına ben size şu anda müstakil havuzlu bir villa tanıtıyorum. Şimdi gidelim artık villamızın içini detaylı şekilde tanıyalım. Böyle bir alan. Mutfağımız, üst katlara çıkan merdivenimiz, bu şekilde ayrı salonumuz. Böyle bir bahçeye çıkan kapımız. Aynı zamanda elektrikli panjurlu. Dört bir tarafı da elektrikli panjurlu bu villamız.
Klimaları, böyle bir salonu. Kapımızın arkasında bu şekilde vestiyerimiz. Vestiyerimiz. Her şey kalite. İşçilik, tasarım, malzeme süper kalite. Lavabomuz, W C'miz. Üst çıkan, kata çıkan merdivenimiz ve ayrı kapalı mutfağımız. Setimiz de hazır içinde. Çok kaliteli bir malzeme kullanılmış. Her şeyi mükemmel. Bulaşık makinemiz. Bulaşık makinemiz. Ben iyi bir ev almak istiyorum, kullanışlı bir ev almak istiyorum. Yaşanılabilecek en güzel yerde, konumda, lokasyonda olsun diyorsanız işte size bir fırsat. Klimaları da her odasında mevcut zaten. Bu yeri tanıdık. Bir üst kata çıktığımızda iki yatak odamız mevcut. Dolaplarımız, klimamız, yerlerimiz, her şey mükemmel. Mükemmel. Ebeveyn banyomuz. Bu şekilde bir balkon. Balkon artık uzun olmasın, e, terasından, teras balkonundan etraflıca tanıtacağım. Bu odamız biraz küçük ama ideal, ideal. Çünkü dört yatak odalı bu evimiz. Yine odamızın içinde bu şekilde banyomuz, dolaplarımız, her şey hazır. Her şey hazır. Elbise yerlerimiz, çekmeceli dolaplarımız yine. Evet, bu üst katta da iki yatak odamız mevcut. Bir üst katta iki yatak odamız daha mevcut. Bir üst kata çıktığımızda yine karşımızda bir ayna. Aynı şekilde burada bu yerde de bir yatak odamız. Tabii ki bu büyük. Bu gayet büyük. Boydan boya aynı. Böyle etraflıca bu yerden de ben size göstermiş olayım. Yani karşıda böyle bir yer yok yani sizi rahatsız edecek, şey edecek hiçbir yerimiz yok. Dolaplarımız, elbise dolaplarımız, bu şekilde yatak başlıklarımız ve klimamız. Yatak başlığının üzerinde de gece lambalarımız falan, her şey mükemmel. Her şey mükemmel. Dolap bir tane değil. Bizim müteahhit malzeme bol bulmuş. Maşallah her yeri dolap yapmış. İyi yapmış tabii ki. Teşekkür etmek gerekiyor. Böyle bir banyomuz, lavabomuz, W C'miz. Çünkü gelen arkadaşımız hiçbir zahmeti çekmeyecek. Her şey hazır. Hemen eşyanı al gel, yaşamaya bak. Bu da bizim ayrı yatak odamız. Yine aynı şekilde dolaplarımız, elbise askılı yerlerimiz. Her şey hazır. Öyle rastgele bir dolap değil.
Komple ayna. İşi iki taraflı tabii ki. Yani bu pencereden de farklı bir şey. Yani şu karşı baba da eğlencenin, dinlenmenin, adrenalinin en iyi yaşanacağı bir yer. Böyle bir yine her odada olduğu gibi banyomuz ve şahane böyle bir manzara. Sıfır bir villa tanıttım. Babadağ manzaralı. Ölüdeniz bu yerden on dakika mesafede. Eğlencenin, dinlemenin, havanın en güzel olduğu bir yerde. Bu yerde bir yerim olsun, evim olsun, hesaplı olsun, uygun olsun diyorsanız işte size bir fırsat. on iki milyon iki yüz elliye alabileceğiniz mantıklı hesaplı bir villa tanıttım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, iyi günlerde kalın.